Çabuk biraz çabuk. Bu tarafa koyun. Kaç tane oldu?
Bu gelenlerle yüz on.
Patron. Kutuları yeni depoya taşıdık. Emirlerini bekliyorum.
Vaziyet ne doktor?
Abicim depoları herhalde soldaki binaya. Bütün malı oraya taşıdılar.
Lan oğlum kaç kişiler sen ondan haber ver.
En az yirmi kişi dadayla.
Yok.
Yok anasının nikahı. Geçen sefer yaptığımız baskın Rusyalı'yı biraz kızdırmış galiba.
Abicim biz buraya üç kişi dalmayacağız değil mi? Yok hayır, öyle bir fikrimiz varsa yarın gidelim bütün gazetelere ölüm ilanımızı verelim. Vallahi daha iyi ya.
<laughs> Korkma lan korkma, yetersiz. Kahveden adam çağıracağım ben. <laughs>
Nazmi doğru söylüyor dadaylı. Oradaki yirmi komandonun içine üç kişi dalarsak intihar etmiş oluruz.
O ne yapacağız? Gideceğiz kahveden adam mı çağıracağız ya?
E başka bir yolu izleyelim. Yani yine sizin tabii istediğiniz gibi böyle vurdulu kırdılı ama daha kolay.
Ne gibi yani?
Abicim şimdi Ertan geçen sefer bizden korkusuna malları tırla kaçırmamış mıydı? Şimdi arayalım, blöf yapalım. Diyelim ki Ertan biz senin deponun yerini bulduk. Patlatacağız burayı. O da malları kaçırırken saldıralım. Nasıl olsa herifi sürekli dinlemiyor muyuz abi?
İyi de herif her altı masaj koltuğunun yanında konuşmuyor ki. Yani geçen sefer şansımız yaver gitti, dinleyerek öğrendik deponun yerini. E ya bu sefer öğrenemezsek?
Lan oğlum bula bula sen bunu mu buldun ya? Biz şimdi ne yapacağız? Ertan'ı arayacağız. Diyeceğiz ki işte biz senin deponun yerini bulduk, mallarını patlatacağız. Demez mi lan patlatırsınız patlatın manyaklar diye. Allah Allah, bulduğu çözüme bak ya.
Konuşma lan kundak çirkini. En azından bizim aklımıza bir fikir geliyor. Sevimsiz ya.
Hazır deponun yerini bulmuşken patlatmak en güzeli. Şimdi basıp eve gidelim, sabah ola hayrola.
Ya bir şey diyeyim mi? Ya biz eve gittiğimizde böyle bir sucuklu yumurta partisi versek ha. Vallahi benim midem kazındı.
Abicim ben bu herifi anlamıyorum ya. Günde yedi defa midesi kazınıyor bu herifin. Mide değil çöplük.
Doktor, oğlum vallahi billahi sen evlat olsan sevilmezsin ha. Hani böyle seni benim kucağıma getirselerdi, bak bu senin evladın deselerdi. Allah belamı versin, ilk cami avlusuna atar kaçardım seni.
Ulan zaten beni senin kucağına getirselerdi senin onu yapmana gerek yok. Ben zaten kendim kaçardım. Sevimsiz.
E yine boş kaldınız, geyik yapıyorsunuz hadi.